Topuk dikeni topuğun altında oluşan küçük bir dikenimsi çıkıntıdır. Bunun oluşmasının sebebi çok aşırı kilo almak, çok e, sıçrayıcı, zıplayıcı, topuğun üzerine çok yüklenerek e, bir takım e, zorlamalarda bulunmak, aşırı sporlar yapmak ya da çok düz ayakkabılar giymek olabilir. Normalde giydiğimiz e, ayakkabı ortopedik bir e, aksı olmalı ve dört beş santim gibi bir topuğu olmalıdır. Çok düz ayakkabı giyersek eğer topuğa binen yük miktarı artar. Normalde ayakta durduğumuzda vücut ağırlığının yüzde otuz üçü parmaklarda, yüzde otuz üçü ortada, yüzde otuz üçü de topukta olmalı. Topuğa daha fazla yük bindiği zaman orada reaksiyon olarak e, o e, topuk dikeni dediğimiz e, e, sivri çıkıntı oluşur ve ayağa kalktığımızda, e, bas, bastığımızda e, sivri ucu tabii canımızı yaktığı için ağrı hissederiz. Bunun tedavisinde e, e, özel e, e, ayakkabı içine konulacak olan e, aparatlar var. Onlar konulabilir. Onun dışında biz fizik tedavide su içinde ultrason uygulamaları yapıyoruz. E, bir takım lazer uygulamaları var. E, bunlar e, bayağı iyi sonuçlar veriyorlar. E, kortizon enjeksiyonları bir ya da iki kez neredeyse yüzde yüze yakın e, başarı e, sağlamakta. Bunun dışında da bir de en önemli nokta ayak kaslarını güçlendirmek gerekiyor. Ayak kaslarını güçlendirmek için yapılacak egzersiz aslında çok az. E, belli bir takım işte ayak e, parmakları üzerinde kalkma egzersizleri olabilir, germe egzersizleri olabilir. Ben çok basit bir tavsiye vereceğim. Bir kutu, bir karton kutunun içine e, kuru fasulye ya da kuru nohutları koysunlar. Ondan sonra önce oturarak, sonra ayakta e, ayaklarını o kutunun içine, nohutların ya da fasulyelerin içine koysunlar. Ayak parmaklarıyla önce otururken e, nohut ya da fasulyeleri yakalamaya çalışsınlar. Sonra ayağa kalksınlar, yine aynı şekilde yakalamaya çalışsınlar. Bu ayak kaslarını son derece hani çalıştırıcı ve çok basit bir egzersiz. Bunun dışında da yazın ne yapabilirler? Deniz kenarıyla kum arasında çıplak ayakla yürüyüp parmaklarıyla kumu yakalayıp bırakıp yakalayıp bırakıp bu şekilde böyle bir hani egzersiz yaparlarsa, ayak kasları güçlü olursa topuk için de son derece faydalı olacaktır.